Evet, uçaktan indik. Şimdi nereye gidiyoruz? Hava alanından çıkıyoruz. Uçaktan indikten sonra ve hava limanından çıkmak. Şu an inmek hedef. Önce de istihdam sonra. Sonra bittiği bir mana بعد. Tıkın cümlete sonra, مرتبه. Önce şey binlerden tayyar, بعدم بتنعمن المطر. حدث الأول, بالحدث الثاني. حدث الأول ذاتاً فعلياً بالواقع حدث قبل الثاني. فهون بهي الحالة بتستخدموا الصنرة بتكون الجملة مرتبة جيت لهون له لقيته فعل in make فبستخدم معه ضق هذا الحرف رباعي وهذا الحرف ثنائي ضق أستخدمه معها أفد أرسنز تشكشي تشين لي طرفة جيت مليم يعني عفوا من شايفين هاي المليم اللي كلكم بدي أعطيكم إياها يجب يجب علي أن أذهب في أي طرف من أجل الخروج بابول في ديالنا يعني القسيمه او الايصال الخاص بالشنطه هل هو معكم و وتشاك بيليتيمه الى شيك يعني هو ملصق ب uh, تذكره الطياره شو كابودان يتين ب باند önünde بابولونوزون gelmesini bekleyin الو امر من هذا الباب ما من هذا الباب وانتظر لحتى تجي شنطتك قدام هذا الشريط. بابا الله يكلمك تشيم بورضان ايه القرب الصغير الله بيدرسني قال له فيك تاخذ من هون آه شو اسمه سياره يعني مثل عربه عربه ايد من اه تحط عليها الشناطي من تمشي عليها الشناطي قال له بكي نار تاكسي تطبيق قال تمام من وين بقدر اخذ تاكسي؟ قال له تاكسي نار انا جريشته. يعني هنا بالدخول الدخول مدخل رئيسي أوني كي كبيرة كابيا دورو يوريون يعني امشوا باتجاه الباب اللي رقم 12 دوره باتجاه يوريون تعرفوا أنا تأمشوا يوريان مارديفان شوف هون يوريون فعل هون اجت صفة يوريان مارديفان لرى بنين. اركبوا او اطلعوا على مارديفان سلم السلم المتحرك عرفتوا هذا السلم الكهربائي ve sola dönün. Bade le pushman. Taksileri dışarıda göreceksiniz. Rahat çok Teşekkür ederim. Rica ederim. Hazır. Hemen okuyalım. Evet, buyurun. Uçaktan e, indikten sonra ve havalimanından Havalimanından. Evet, çık Havalimanından Hı -hı. çıkmak. Evet. Çıkış için ne tarafta tarafa Baba. gitmeliyim? Hı Bu beni fişiniz yanınızda mı? Evet, uçak bilet biletimi biletimi bil, biletimi e, ilişik hı hı. şu kapı kapıdan geçin ve banıt onun bant onun da babalarının onun

el arabası alabilirsiniz. Hı hı. Peki nerede bir taksi tutabilirim? Nereden, Nereden bir taksi hı. tutabilirim? Hı, hı Taksiler ana e, girişte hı hı. 12 numaralı ka, kapaya doğru Yürüyün. Yürüyün. Yürüyün

taksileri dışarıda e, gö, göreceksiniz. Hı hı. Teşekkür ederim. Rica ederim. Tamam. Tam dersi okuyalım. Affedersiniz. Çekiş için ne tarafta git e, gitmeliyim? Bavul, e, vişiniz yanın yanımızda mı? Hı hı. Evet, uçak, uçak, bilitme, iliçik. ilişik. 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 Şu kabıdan geçin ve bant önünde bavulunuzun e, gelmesini gelmesini Bek, bekleyin. Bavullara, bavulları e, yüklemek için buradan el ara arabası alabilirsiniz. Hı hı. Peki nere, nereden bir taksi tutabilirim? Hı hı. Taksiler ama e, girişte 12 numara kapıya, kapıya. E, kapıya doğru yürüyün yürüyen e, mel e, mer beni e, ve sola dönün hıhı dışarıda göreceksiniz Teşekkür ederim, Rica ederim. <gülüyor> <gülüyor> şu pişagat <şahıs> tarafı ha? <laughs> Tarafta. tar, la, tarafa. Tarafa, çok güzel. Her yer, <laughs> şu kama. Pişiniz. işiniz, Evet. Türkiye. Türkiye. Yanınızda. Yanınızda. Kema fiyem Türkiye. Türkiye ve Harbjar. Harbjar. Biletime. Çok iyi. Harbjar. Harbjar. Ee. Bu şu kama. Umulkiye. Umulkiye. Evet. Ki asla bilet, biletim, biletimi. Biletim. Evet. Ay, Kapıdan. Kapıdan. Hı hı. Harifçer. Harifçer. Gitsin. Emem. Asıl kelimeme. Emem. Emem. Önü. E, ön. Hi asla. Ön. Sadece önü. Mülkiye ve nelerle kay ve de harifçer. Geçen amir. يتشين أمر تشوكوزاي مع سي بيكي بافوظونظم في بي ملكية ملكيتين أبد أول ملكية بتعرفوها بافوظونظم بتعرفوها أنتو لها يعني ملكية مع سيدي. بس لما بيجي عندكم سلسلة ملكية فبتضيفوا للإسم الأول أم للإسم الثاني بتضيفوا له ف أو أ. هذا قال فعل أنا حولته لاسم مامي قال ما. وضفت له ملكية ونال ملكي الوقاية وهذا مفعول به بيكلي. <تصفيق> طلع. <تصفيق> امر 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 اتشن بيجي بيجي قبلة ماك ميك أه. <بوردان> حرجر. حرجر حرجر شوفوا هاي نوع من انواع العربه هي ال عربه عربه يد فالاسم الاول ما ضفت عليه شيء الاسم الثاني ضفت ملكيه الانون الاسم الثاني إضافة الص او أ. طيب اضا يا ترى شو هاك؟ ما بتعرفوها بس يعني شو شو بتعرفوا هي الاس... استطاعة اللي عليها ما؟ ايه الاستطاعة واغلب الاستطاعة بتجمع الجنيزة أمم الله بيلير وسند اضافة الريسين. Evet. Tabi, ense bavulları bu Hey, jemal, o hala mafolbi her. Mm. Nereden eltülü alıha? Bir taksi tutabilirim. Şuho nefsir haki, abil, mehne da isti tağı ul irhan mehne da uh, genel zamanı e dafetirim. Taksiyar ana girişte. Evet, girişte. Hariciz. Hariciz kapıya. Kaman harf jer. Kaman Yürüyün. Amir. Amir. Çok güzel. Hmm. Merdivenlere. Jeme. Jeme. Harf jer. Harf Çok güzel. Binin. harf ger كمان hadi fatl ömer garmer evet masif dönün tamam ömer dışarıda tamam harf evet göreceksiniz gelecek zaman teşekkür evet Şoför teşekkür ederim, rica ederim. Ted havaletle de. Bu adamın dihi harf R. Bu geniş zaman. Tamam mı? İstahdin teşekkür ederim, rica ederim. Bu da geniş zaman. Hatta yürüyüşürüz geniş zaman. Evet. Daha çok bilibardem. Şimdi taksiye bindi. Bakalım ne konuşuyorlar takside. Afedersiniz. Nerede taksi bulabilirim? Nefse cümle var. Belirli ise yarım. هذا شو قال له يا يولدا براس جيكسن، يا راح تنتظر شوي بالطريق يا دا جادن سنوندا بير تاكسي دوغوار يا أمه، اذا بدك في عنا بنهاية الجادة في مك... آم... موقف تاكسي تمام تشكر ادري هلا وصل عند التاكسي بويرون صادك التاكسي هانجي بتعرفوا لما بيكون في موقف تاكسي بتركبوا بالدور فقال له انه هلا لي بالدور دور اي سيارة تاكسي قال له صرا بني الدور عندي نري جيدا جيكسنس وين راح تروحوا؟ أوتو جار جيدا جام، راح أروح للأوتو جار. الأوتو يعني المحطة تبع الحافلات. اللي بتركبوا منها من مدينة لمدينة. تمام <applause> بويرون؟ لكادار تطار، أديش يعني؟ ت... أديش بيكون الأجرة؟ أنا تاكسي متري، ني أو أنا شو بيكون على العدات؟ هذا هو الرقم. بظل مو بجاجة، قوي ماما، ياردميدان، لسنز مدفن. ممكن تساعدني؟ ممكن تساعدني بإني أحط آه شنتاتي بال بالصندوق؟ قال له طبي. قام آه بعد هلا هن بالطريق. أوف تشوك ترافيك بار قال له كتير في زحمة رح أتأخر. قال له أبي بو ساعات لعدة ترافيك يوم ونصف نرى قال له إيه بهالساعة كثير بيكون في ترافيك يعني كثير بيكون في زحمة. من وين أنت؟ قال له أنا عراقي. ايتي مي ميتشي Geldim. Ben Ejit Nişan Terlin Hoş geldiniz. Nasıl buldun, buldunuz Türkiye'yi? Kek Türkiye. Yi. Türkiye gelişmiş ve güzel bir ülke. Yani hiye devre mutatavvira o helvü. Hey devlet, beled. Toplumu da çok cana yakın. Yani uşarba kitir eribimden elif. Ve yardım sever. Yardım intüptarifi müsaade sever. Muhib, muhibbiyle müsaade bir topluluktur. Hani şair, hay topluluk yani muştama. Ve şu'abha muştama. Bihb'el ta'aruf ve ribn el-elif. Bu sözüyle hayusunlu. İşte geldik. Elli borcum ne kadar? Elli taksimetre 26 lira yazdı. el kadar kitab lira. Kolay tamam buyurun. Sağ olun, Allah emanet olun. Evet. Başlayalım. Buyurun. Taksi. Afedarsınız nerede taksi bula bilirim, bilirim. Hı, -hı. Ya yolda biraz bekleyeceksin ya ya, ya da ya da cadının sunanda bir Yadın taksi ya da cadde cadının sunanda bir Taksi durağı var. Tamam, teşekkür ederim. Buyurun. Sıradaki taksi hangisi? Sıra benim. Nereye gideceksin? Gideceksin. Gideceksiniz. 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 Otokara Edeceğim. gideceğim. Gideceğim. Tamam buyurun. Ne kadar tutar? Taksim tür ne, ne? yazarıyor o? Taksimetre. Babu. Taksimetre ne hı hı. yazıyor? Hı hı. Bavulumu bagajca ko koymamak koymama yardım eder misiniz lütfen? Tabi. Of çok trafik var geç kal kala, kalacağım. Hı hı. Evet bu saatlerde trafik yoğun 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 olur ne ne yaralısın? Nerelisin? He? Nerelisin? Ben, İra ben Iraklıyım. Üniversite şu eğitimi eğitimi Hı -hı. için geldim. Hoş geldiniz. Nasıl buldunuzu? Buldunuz. Buldunuz Türkiye. Y Türkiye. Türkiye. Türkiye, hı hı. Türkiye. Türkiye gelişmiş gelişmiş ve güzel bir ülke. Toplumu da çok cana yakın ve yardım sever. Bir topluk topluktur. Topluluktur. Topluluktur. Hı, hı. Tur. Dur. tur Evet. İşte geldik. Burcum ne kadar? Taksim taksimetre 26, 26 lira yazdı. Tamam buyurun. Sağ olun Allah emanet olsun. Olun. Olun. Evet. Allah emanet olun. Tamam. Tam tersi okuyalım. Buyurun. Şey mahanı. Efe nere, e, nerede taksi bula, bulabilirim? Bilirim. Ya yolda e, biraz bak e, bekleyeceksin. Ya da caddeden cadde din cadde cadde nin caddedin, caddenin <laughs> caddenin sonunda bir taksi durağı var. Tamam teşekkür ederim. Buyurun. Tamam. Sıra da kıyı, taksi hangisi? Sıra benim nereye gideceksiniz? Otogara gideceğim. Tamam buyurun. Ne kadar total? Taksi metre ne yazıyor o? Hı hı. Bu volumu bagaja kuyumama yardım eder misiniz lütfen? Tabi. Az çok trafik var geç kalkacağım. Kalacağım. Evet. Kalacağım. Uh -huh. Evet bu saatlerde trafik yoğun olur. Uh -huh. Nerelesiniz? Bayan Iraklıyım, üniversite eğitimi eğitim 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 eğitim, eğitim. eğitim eğitim için geldim geldin. Hı -hı. Hoş geldiniz nasıl buldunuz Türkiye'yi Türkiye, Türkiye gel, gelin gelişmiş Hı -hı. ve güzel bir ülke Hı -hı. toplumu de çok cana yakın ve yardı, yardımımız seve, sever. Yardım sever. Yardım sever bir topluluktur. Hı İşte geldik. Burcu ne kadar? Taksi metre 26 lira yazdı. 26. <laughs> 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 Tamam buyurun. Sağ olun. Allah ha Allah'a emanet olun. Evet. Tamam şu şu peşer batıklar falan. Hatta affedersiniz. Hatta kan affet. Bitti. Affeder. Tehavet derede. Bu hani akrore. Femen hatta hadi geliyorsa ama bu bir şey. Sınır zaman edafet bir Nerede? سؤال حرف جر آه. صحيح كلمة سؤال يمكن يوضع جر أه. حرف جر بك ليه جاكسون جالجاك زمان مع مين؟ مع سعان مع سعان شوف انت هالفعل بحرف صوتي ضفت ليه للقار جان دينين شوفوا هذا الاسم الاول من الملكية ضفت له والثاني ضفت له او صنو جادنن صنو هن للوقايه وحرف الجر بعاد انا دورق. هاي ما استوعبت كلمتين بيجيني وحده وحده نن <applause> وحده <applause> اشرح لكم اياها بعدين نعم ما قلت لكم الملكيه ثلاث حالات هاي ثاني حاله هاي ثالث حاله انه اسم الاول ما بضيف شيء الاسم الثاني ضفت عليه تاكسي ما ضفت عليها شيء دورك كانت كيت حولت لي مشقه وضفت عليها مشقه Evet. Hey ketchup bu hey harikidir. Edelim piyade gelin zaman. Buyurun Emir. Buyurun Emir çok güzel. Gideceksiniz hakediyor ha nereye? Nereye? Haydi lütfen. Tamam. Harfler. Otogara gideceğim. Bir harfler de mi? Hı uh hı. -huh. Gideceğim. Gideceğim. Kadet ketçap. Gelecek zaman tamam mı? Evet. evet. Gelecek zaman ha ben. Buyurun. Amar. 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 Tutar şopore. Geniş zaman. Geniş. Yazıyor. O sonunda. Şimdi zaman. Şimdi <laughs> <laughs> <Gidecek> o. zaman. Ve akıran bey. Evet. Babulumu. Hadi hadi ama bir um. ملكية ملكية بقجة جا. حرف جر حرف جر كوي ماما هلا يا عم بدك تاخذ حرف الجر اه ايه كوي فعل حولته لاسم وضفت له المين للملكية والآ حرف جر كوي ماما انا اللي بدي قطع بدي بقطع علي هالكلمة أه. شوفي بقى اذا أجابت لك اياها الان زي بقى اشرحي لها هيك بقى بالمذاكرة ايه <أميت. تصفيق>